12 Şubat Belediyemiz tarafından şehrimize kazandırılan Expo 2023 projemizde sona yaklaşırken çevre düzenlemesi ve peyzaj çalışmaları da hız kazandı. Bu kapsamda 25 bin menekşe ekiplerimiz tarafından dikimi gerçekleştiriliyor. Doğa dostu şehir ve duyarlılık ana temasıyla yeşile önem veren projemizde sarı, mor, beyaz menekşeler Expo alanını daha da renklendiriyor.
Rengarenk, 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 rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk. Çik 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 çik.